Muhtarın Günlüğü programında tekrar birlikteyiz. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Tuzla Aydınlı Mahallesi Sosyal Yardımlaşma Derneği Marmara Bölgesi Manav Türkleri Dernekleri Federasyonu'nun kıymetli başkanı Ergin Şirin davetimizi kabul etti. Programımıza geldi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Çok kıymetli başkanım.
Ben teşekkür ediyorum bizleri kabul ettiğiniz için. Biz de izleyen bütün izleyicilerimize saygı ve selamlarımızı gönderiyorum.
Evet, Tuzla T V tabii muhtarlarımızın kanalı diyoruz.
Evet, evet.
Muhtarın Günlüğü programında dernek başkanlarımızı ve muhtarlarımızı davet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Tabii Manav e, Türkleri çok önemli. Ben de bir Selanikli olarak bence çok değerliler. Siz de başkanısınız. Tabii Tuzla T V,
Tuzla'nın gerçek sahipleri, yerlileri diyelim. Evet, evet.
evet, çok derin tarihi var. Tabii birçok kişi biliyordur. Başkanım, siz de kendinizi bilmeyenler için bir tanıtır mısınız?
Evet, Ergin Şirin, bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum.
Tabii ki.
E, yaklaşık bu coğrafyada bin yıla dayanan, bin seneye dayanan bir geçmişimiz var.
Derneğimizin o işte geliş şekli, geçmişi, tarihi çok önemli. Onu bize böyle vaktimiz var, anlatırsanız seviniriz.
Evet, var var. Evet.
Evet.
Şimdi yıllarca bir aslında çatı altında toplandık ama bunu büyüklerimiz başaramamışlar. E, baktık ki biliyorsunuz e, Aydınlımız ve Tuzla'mız bin dokuz yüz yetmişlerin sonundan itibaren çok büyük göçler almaya başladı.
Evet.
Ve e, özellikle Doğu Anadolu bölgesinden ve Türkiye'nin her yerinden.
Yani
E, baktık, e, gördük ki bütün e, her vilayetin insanları dernekleşme yolunda, bir araya toplanma yolunda. Dedi ki biz bundan niye mahrum kalalım? E biz de böyle bir şey yapalım dedik ama çok geç kaldık tabii biz bu konuda. iki bin on dört senesinde Yardımlaşma Derneğimizi kurduk.
iki bin on dört.
Sosyal Yardımlaşma Derneğimizi kurduk ve sonra e, bunu genişletmek için de diğer Pendik'in ve Tuzla'nın diğer bütün köyleriyle, köylerinde olan, biz hep köy diyoruz tabii ağzımız alış, alıştığı için aslında artık hepsi mahalle.
Evet, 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 evet. Evet.
E, hepsiyle bir araya geldik, istişareler yaptık. Gelenek ve göreneklerimizi yaşatabilmek adına e, bir çatı altında toplanmak istedik. Bize katılanlar da Pendik'ten e, Şeyhli, Yayalar, Kurtköy, e, Tuzla'dan e, Aydınlı, Orhanlı, Tepeören, yine Pendik'ten e, şaşırıyorum, e, Kurna Köyü, Emirli Köyü ve toplam dokuz dernek olmak üzere hepimiz bir çatı altında toplandık.
Evet, geniş köyler. Çok güzel bir birleşme olmuş.
Evet, ismini de Marmara Bölgesi Manav Türkleri Dernekleri Federasyonu koyduk ve Tahminen iki bin on yedi yılından itibaren de ben e, Manav Türkleri Dernekleri Federasyon Başkanlığı'nı yürütüyorum.
Manav. Evet, çok güzel. Yani o birliktelik, birlikte olmak çok daha güçlü işler çıkartır diye düşünüyorum.
Evet, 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 evet,
Tabii burada birliktelikten sonra da gibi bir faaliyetler oldu.
evet.
Neler e, yaptınız Sayın Başkanım?
Ee, şimdi takdir edersiniz ki biz e, aslında bu derneğimizi kurmanın başlıca ana sebebi yardımlaşmaydı.
Yani
Ee, ve bir de gelenek ve göreneklerimizi yaşatabilmek adına.
çok önemli.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim en büyük dezavantajımız İstanbul'un artık bir, bir parçası olmuşuz. Yani bir kırsal bölgede yaşamıyoruz. Gelenek ve göreneklerimizi istediğimiz gibi yaşatabilmek imkansız.
Metropol, metropolün büyümesi
Yani itiraf etmem gerekirse tamamen asimilasyona bir uğramış bulunuyoruz.
maalesef.
Ee, ama şöyle, Şile'deki manav köyleri biliyorsunuz o taraf, evet Şile'nin manav köyleri kırsal kesimde olduğu için onlar bu konuda çok şanslı.
Şile'de evet çok yoğun. Orası bozulmadı gibi.
Hayır, bozulmadı. Doku olarak da bozulmadı. Gelenek ve göreneklerini çok rahat yaşayabiliyorlar.
Çok.
Ama biz, evet şans tabii.
O bir şans aslında değil mi? Evet. Büyük şans. Evet.
Ama biz e, yapamıyoruz. Ama biz de bunu neyle kapatmaya çalışıyoruz? Yurt içi ve yurt dışı geziler düzenlemeye başladık.
Sıcak tutarak.
Yıllardır.
Evet.
Evet, bir arada tutabilmek adına. Ve de bu da insanlarımızın e, çok hoşuna gitti yani.
Çok hoşuma gitti.
Kültür gezileri yapıyoruz. İşte tatillere götürüyoruz.
Başka türlü bir araya gelme şansı biraz zor oluyor.
Yani başka türlü etkinliklerimiz de oluyor.
Böyle oluyor. Evet.
Ama bu geziler çok büyük bir anlam taşıdı bizim için.
Anladım.
Bunu da sürdürüyoruz devamlı.
Tabii burada sürdürüyorsunuz.
Evet, yurt içi ve yurt dışı gezileri.
Görüyorum, ben de takip ediyorum aslında.
Evet, evet, evet.
Ben de ara ara önümüze düşüyor.
Evet, evet.
Orada Şile'deki o, o bozulmama, onlarla entegrasyon, orada programlar
Şimdi biz e, Türkiye, özellikle e, manavlar Marmara bölgesinin doğu kesiminde ve güneydoğusunda büyük yoğunlukta.
Doğu ve Güneydoğu'sunda.
Ve biz buradaki mesela özellikle e, Bursa, Kocaeli, Sakarya, Bolu, Eskişehir ve Şile'nin manav dernekleriyle devamlı irtibat halindeyiz.
Evet.
Ve birbirimizle tabii devamlı görüşüyoruz.
Anladım.
Her türlü etkinlikleri beraber düzenliyoruz. Ortaklaşa çalışıyoruz. E, bu da bu işin ayrı bir güzelliği tabii.
Biz muhtarlar da artık daha böyle gelmek isteriz sizin programlarınızda olsun, derneğinizde olsun.
Ne zaman isterseniz. Tabii tabii.
Bu vesileyle tanışmış olduk Sayın Başkanım zaten.
Zaten biz duyuruyoruz etkinliklerimizde, davet ediyoruz herkesi ama sizi özellikle davet edeceğim bundan sonra.
Evet. Evet. Lezzetleriyle de ilgili çok büyük e, ne diyeyim e, duyuyorum.
Evet, evet.
Onlara da böyle keyifli şeyleri var.
Ee, Manav Türklerinin tabii en büyük özelliği, aslında tek bozulmayan şeyi diyelim, manav yemekleri.
Anlatabilir misiniz birkaç? Evet.
Yani manav mutfağı. Biliyorsunuz bizim mutfağımız Osmanlı Sarayı'nın mutfağı, yani birebir örtüşüyor.
Tabii ki. Doğru.
Ve şunu da söyleyeyim, mesela Osmanlı saraylarındaki aşçılar ve mutfak çalışanlarını özellikle Manavlardan seçiyorlarmış.
Manavlardan çok önemli bir ayrıntı.
Evet, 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 evet.
Müthiş. Yani orada tabii o gelenek tabii e, buraya kadar gelmiş.
E tabi, tabi.
Çok önemli lezzeti.
Aslında şöyle diyeyim, her e, bir manav kadını usta bir aşçıdır yani.
Evet.
Bu tartışılmaz gerçekten.
En önemli bir iki tane böyle sayabilir misiniz?
E, yemeklerimizden mi?
Evet.
E, kuzu kapama, kuzu tandır.
Kapama.
Özellikle zerdemiz, kavurmalı pilavımız. Gerçi bunlar biraz anonim gibi e, duruyor ama daha bunun yanında birçok mesela kuzu dolmamız var. Hep böyle ağır yemekler e, takdir edersiniz.
Evet. Şimdi o zaman biz muhtarlarımızla bir gün böyle bir program yapalım. Hep beraber gelelim.
Çok iyi olur. Evet, biz e, biliyorsunuz e, ara sıra gastronomi etkinliklerimiz oluyor.
Değerli başkanım. Evet, onu da bahseder misin?
Evet. Evet.
Onun sahilde oluyor çünkü.
E, tabii Tuzla Belediye'mizin de yardımlarıyla <clears throat> yapıyoruz bunu. Ve artık e, yemeklerimizin lezzetini tatmayan ve takdir etmeyen hiç kimse kalmadı.
Bilmeyenlerin de orada öğrenme ve görme bilme şansı oluyor. Çok önemli.
Tabii tanıtıyoruz tabii tabii.
Çok önemli. Yani aslında yeni neslin, yeni neslin gençlerin de öğreneceği çok şey var.
Reyonlarımız oluyor. Evet.
Bizim yani toplumumuzun hem yemek kültürü hem e, ne diyeyim ahlaki değerlerini öğrenmesi.
Çok şey var. Evet. Evet. Evet.
İşte bu dernekler çok önemli. Benim için mesela e, sizin lokal merkeziniz Aydın'da da.
Evet.
Yeriniz kendinizin mi yoksa nasıl?
Evet. Evet. Yerimiz aslında e, köy e, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında köyün imece usulüyle yapı, yapmış olduğu bir bina. Evet, Taş Mektep diye geçer.
Merkezde zaten. Çok nostaljik, nostaljik bir yer.
Evet, Taş Mektep diye geçer. Arapça eğitimin görüldüğü bir yer.
Hı hı.
İkinci Abdülhamit zamanında yapılmış. Köyün yardımlarıyla yapılmış. bin dokuz yüz seksen darbesinde e, Kartal Belediyesi'ne bağlandık.
Hı, evet. Kartal Pendik'te.
O zaman el koydular. Evet, binalarımıza el koydular.
Aa,
Sonra Pendik'e biliyorsunuz.
bağlı.
Pendik'ten Tuzla'ya. Şu anda mülk olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, malı.
Hı.
Fakat kullanım hakkı şeyde, Tuzla'da.
Tuzla Belediye.
Biz bunu Şadi Bey'den, orası çok atıl bir şekilde duruyordu.
Duruyordu. Ben hatırlıyorum.
Harap bir şekildeydi.
Evet, evet, evet. Ben ben
Biz bunu Şadi Bey'in zamanında rica ettik. Sağ olsun hiç ikiletmeden restorasyonunu yaptırdı ve bize teslim etti. Şu an o binayı kullanıyoruz.
ha, başkana da teşekkür ederiz. Yani çok önemli.
Evet, teşekkür ediyoruz tabii.
Çünkü derneklerimizin yeri, lokal olması orada birlikteliğin sağlandığı nokta açısından çok önemli.
Tabii. Tabii, tabii, evet. Evet. Tabii, evet.
Yani birkaç derneğimizin Tuzla'da kendi yerleri, kendi lokalleri temin etmişler. Bakıyorum ki o dernek kültürü yemekte, işte üzüntüde, düğünde, her yerde bir araya geliyor. Onu nesilden nesile.
Evet.
Şimdi Ergin Başkanımızın yaptığı çalışmalar belki de işte yirmi otuz yıl sonra e, diğer nesillerde de anılacak çok önemli bir iz.
Evet. Evet.
Dernekçiliği ben bu açıdan çok önemli buluyorum.
Evet.
Yani orada e, evet, buyurun, buyurun.
Ben köyümüzdeki bir çok güzel bir birlik beraberliği anlatmak istiyorum.
Tabii ki, tabii.
Bizim özellikle gençlerimiz düğünlerde, bayramlarda, her türlü etkinliklerde özel olarak hizmet ederler.
Evet.
Hepsi bir aradadır. Çok güzel bir örgütlenmeleri vardır.
Ne güzel.
Ondan sonra aslında en güzel gelenek de değil ama bu evet bu yirmi otuz senedir bu böyle devam ediyor.
Gelenek gibi mi? Gençler yoksa hep sahipleniyor. Müthiş.
Bir kenetlendiler birbirlerine.
Ne kadar güzel.
Çok güzel, evet.
O gençleri ayakta tutan dernekler harika dernekler.
Tabii bizim de desteğimiz var. Onların da bize çok desteği var. Karşılıklı tabii.
Demek ki başkanları hepsini motive ediyor.
Evet, evet.
Bence öyle görüyor.
Sağ olsun. Onlar da evet.
Değerli başkanım, üye sayınızdaki durum nedir?
Üye sayımız e, dernek olarak binin üzerinde ama e, federasyon olarak on bir bin civarındayız. on bir bin kişi.
on bir bin Marmara ile ilgili şeydi.
Evet. Marmara derken şöyle, hayır hayır.
Marmara bölgesi.
E, Pendik.
Pendik.
Pendik'in köyleri Şıhlı, Şeyhli, Kurtköy, Yayalar, Tepeören, Orhanlı, Aydınlı, Kurna, Emirli.
Ha, bu bölge tabii ki. Özür dilerim. Evet.
Yalnız bunlardan ibaret. Yani üye sayımız on bir bin civarında.
on bir bin civarında.
Evet.
Yani şimdi tabii yeni nesille beraber üye sayısı aslında kapasite on bir bin mi sizce?
Hayır.
Yorumunuz daha fazla.
Aslında daha fazla olma, olabilir ama çok da fazla biliyorsunuz bir iş çok büyüdükçe sıkıntılar da artıyor.
Nasıl artırılabilir? Çok şey mi oluyor? Hmm. Evet.
Yabancılardan çok büyük rağbet var mesela ama biz bunu tabii bu derneklerimizi kurarken tamamen manavlar adına kurduk. Onların da çok hoşuna giden sosyal faaliyetlerimiz, kültür gezilerimiz. Yani imrenerek bakıyorlar bize. Onun için tabii onları da geri çevirmek zorunda kalıyoruz.
Her zaman mesela programımız açık. Ben e, o noktada bir dahaki sefere de böyle yaptığımız organizasyonda arka sinevizyonda hem videosunu hem şeyini hazırlıklı gelerekten, çünkü birçok şey yapmışsınızdır.
Tabii, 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 tabii. Evet, evet.
iki üç cümleye sığmaz.
Tabii, tabii.
Sanki yani öyle görüyorum. Çünkü derneklerin birçok çalışmaları var ama burada on beş dakikaya sığdırılacak da değil.
Evet. Evet.
Onun sözünü alalım böyle bir periyottan sonra.
Tabii, tabii, tabii. Şeyden bahsedeyim biraz. Manavların nasıl gelip yerleştiğinden. Onu öyle mi?
Onu program öncesi çok yok, program öncesi şimdi soracaktım, siz bana söylediniz.
Öyle mi?
Çok merak ettiğim bir konu.
Peki, evet. Evet.
Onu bize anlatırsanız çok seviniriz.
Bu coğrafyada bin yılı aşkın bir mazimiz var bu coğrafyada.
Çok derin bir tarih.
Evet, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun ikinci sultanı Alparslan'ın bin yetmiş bir yılında Anadolu'yu fethiyle bu başlıyor. Ve bin yüzlü yıllarda da göç artık biliyorsunuz burada Bizans İmparatorluğu var o dönemde. Ve o göç dediğim gibi Marmara'nın doğusuna ve güneyine doğru Bilecik üzerinden Bolu, Sakarya, Kocaeli, Balıkesir, Bursa ve İstanbul'da da Anadolu yakasına bir göç halinde yarım ay şeklinde bir göç başlıyor.
Doğu ve Güney. Yarım ay
Ve bizim ilk bu bölgedeki yerleşim yeri Aydınlı, Orhanlı, Tepeören'dir.
Aydın Orhan Tepeören orada.
Evet, e, bu bin üç yüz yirmi yılına kadar devam ediyor.
Evet.
bin üç yüz yirmi yılında da Osman Gazi Aydos Keçi Kalesi'ni fethiyle başlıyor.
Hmm. Hmm.
O zamana kadar yerleşik bir devlet düzeni yok.
Yok.
Başıboş.
Şu boş.
Hiçbir düzen yok zaten.
Dağınık bir yapı. Dağınık.
Evet, dağınık bir yapı. Kim nereye bulursa oraya yerleşiyor. bin üç yüz yirmi yılında Osman Gazi şeyi fethettiği zaman, Keçi Kalesi'ni fethettiği zaman da o dediğim Pendik'in köyleri o yıllarda kuruluyor.
Hmm.
Ve manav kelimesinin aslında nereden geldiği de manavu, aslında manavu diye geçiyor sözlük anlamı.
Yapılan.
Sebze yetiştiriciliği, tütüncülük, bağcılık.
Evet, bağcılık.
Evet.
Tarımsal.
Aydınlı'da da ilk yaptıkları iş tütün, bağcılık ve sebze. Bunun yanında küçükbaş hayvancılığı, tabii ufak çaplarda, öyle çok fazla değil. Bunlarla e, idame ettiriyorlar. Heh, dediğim gibi nerede kalmıştık?
Geçimlerini.
bin üç yüz yirmi yılında diğer köyler kuruluyor.
bin üç yüz yirmide aynı.
Ondan sonra da zaten İstanbul'un fethiyle beraber evet yerleşik düzene, evet yerle, yerleşik düzene geçiliyor.
Bu tarihi iyi bilmeli gençler. Kim gelmiş ilk? Evet. Yani çok önemli.
Evet.
Çünkü ilk bu bölgenin bence
Evet. İlk dediğim gibi üç yer var.
çok önemli.
Aydınlı, Orhanlı, Tepeören.
Tepeören.
En eskidir bunlar.
Oradan şimdi bizim Selanik göçmenler mübadele çok daha derin eski.
Evet. Evet. Evet.
Çok önemli Tuzla için.
Evet, tabii, tabii.
O yüzden e, dediğim gibi derneğimizin kurumlardan sizin başkanımız olarak, değerli başkanımız olarak kurumlara bir mesajlarınız var mıdır? Destek anlamında şu da olabilir. Kurumlarımız şu da derneklerimiz şunu da yapsa iyi olur dediğiniz birkaç mesaj verelim.
Ee, şöyle, biz kendi kendimize yeten, e, yetebilen bir çapta bir derneğiz.
Ne güzel, nadir dernek. Evet.
Evet. E, kendi aramızda çok büyük yardımlaşmalarımız var tabii.
Çok önemli.
Şöyle, e, kurumlardan da herhangi bir isteğimiz olunca e, sağ olsunlar hiç e, hiçbir kurumdan geri çevrilmedik ondan sonra.
Kaymakamlık, belediye başkanlığı.
Evet. Daha onlar bile bizden <laughs> yardım istiyorlar ara sıra. Evet.
Ne güzel. Yani derneklerin aslında güçlü bir dernek olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet. Güçlü. En çok e, irtibatlı olduğumuz e, Bursa İnegöl Federasyonu'dur.
Bursa İnegöl.
Evet, onlarla onlar da çok faaldir bizim gibi. Beraber ortaklaşa yürütüyoruz.
Bursa İnegöl kardeş dernek o zaman şey olarak.
Evet, evet. Aslında konfederasyon çalışmalarımız vardı. E, bu genel seçimlere kadar, en sonki genel seçimlere kadar çok hızlı bir ilerleme kaydettik. Fakat e, bu siyasete giren, girmek isteyen arkadaşlarımız oldu. Onlarda biraz kırgınlıklar oldu. Bu konfederasyon çalışmalarına orada biraz ara verdik.
Ondan bahsedeceğim. Yani ben onda tam üstüne bastınız.
Evet, evet, evet.
Derneklerimizde aynı muhtarlıklar gibi siyaset üstü, siyasete işte o dernek başkanlığı yapan kişinin herkesten, çünkü her görüşte insan var.
Benim mahallemde de mesela yüzde yetmiş üç oy aldığımız bir mahallemiz son seçimde benim şahsıma teşekkürlerimi mahalle sakinlerine sunuyorum.
Evet, evet. Evet.
Çünkü her kesimden herkesi kucakladığımız için onu başarmış olduk.
Tabii, tabii.
Ben derneklere çok siyasetin bulaşmasını istemeyenlerden birisiyim. Çünkü derneklerde her düşünceden insanlar var.
Var tabii, var muhakkak var.
Tabii ki herkesin gönlünde bir aslan yatar ama tabii ki orada o dengeyi sağlayacak başkanımız çok önemli.
Var tabii, benim derneğimde de var tabii, evet.
İşte onu da siz başarmışsınız.
Ee, evet. Ee, başarıyoruz ama tabii biraz kolay olmuyor.
Önemli, çok önemli. Olacak, olabiliyor ama olabildiğince uzak tutmakta fayda var.
Evet yani biraz e, olmuyor. Yani burada biraz kıvrak olmak gerekiyor açıkçası.
Dengeyi kurmak lazım.
Yani evet, dengeyi kurmak gerekiyor.
Çünkü derneklerimiz çok önemli.
Evet, evet.
Toplumumuzun dinamikleri. Burada başkanımızın, yönetimimizin mahareti işte çok önemli.
Evet, evet, evet.
Bazen çok kırgınlıklar görebiliyorum. İnşallah olmasın, en aza insin.
Evet ama şu an bizim için açık söyleyeyim yani iktidarda kim varsa biz yani onun tarafındayız.
Evet.
E, Çünkü başka türlü yürümez bu işler.
Şöyle bakmak da lazım.
Evet.
Belediye başkanımız bizim belediye başkanımız.
Evet. Evet. Tabii, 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 tabii.
Devletin kamu, kaymakamımız başımızın tacıdır bizim.
Hangi parti olursa olsun.
İşte bizim, ben hep öyle görürüm. Devlet esastır. Yönetenler gelip geçicidir. Yönetenler işte dönemlerinde yönetirler. Ama biz o ahlakı koltuğa ya da makama saygıyla birlikte yürütmek lazım diye düşünenlerdenim.
Evet, evet, evet.
Onu başarırsak çok güzel işler çıkacak.
Kaymakamımız dediniz. Kaymakamımıza da buradan selamlar, sevgiler.
Evet değerli kaymakamımız.
Çok sevdiğimiz bir şahıstır, evet.
Çok çok evet.
Bizlere de çok kendisi gerçekten yakınlık duyan bir insan. Biz de onu çok sevdik.
Evet.
Ona da buradan saygılar gönderiyorum.
Şimdi evet çok selamlarımızı iletelim Sayın Kaymakamımıza.
Evet.
Çünkü derneklerimize de gördüğüm kadarıyla hepsine gidiyor, işte ilgileniyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Başkanım tabii programlarımızı yapacağız. E, tanışmış olduk.
Tabii.
Böyle e, bol bol programlarımızı yapacağız. Sizin böyle üyelerinize e, vakit sınırımız yok.
Evet.
Mesajınız, hedefleriniz ya da ne gibi düşünceleriniz olur? Onu finalde söyleyelim.
Şimdi <clears throat> her bir yok.
Var mı bizim atladığımız bir şey, onu da ekleyebilirsiniz.
Her bir üyemi gerçekten çok seviyorum. Çok uyum içindeyiz. E, şöyle biz yalnız kendi insanlarımızla uyum değil. Dediğim gibi biraz önce de yetmişlerin sonunda seksenlerin başında çok büyük göç aldık biliyorsunuz.
Evet.
E, Türkiye'nin her yerinden, özellikle de Doğu Anadolu'dan, mesela Bingöl, Tunceli, Erzincan, Muş özellikle. Ve ben de eski esnaf olarak onlarla çok yakın ilişkilerim oldu, ticaretim oldu. Gerçekten hepsini çok seviyoruz ve çok iyi anlaşıyoruz. Biz çok, evet, evet Aydınlı Mahallesi tabii ilk göç alan, üç ilk göç alan.
Doğru, çok güzel bir tespit. Aydınlı Mahallesi'nin o onunla entegre olmak çok önemli.
Beni de çok severler, ben de onları çok seviyorum.
Tabii çok aldı.
Biz çok hiçbir problemimiz olmadı bu zamana kadar. Gayet iyi ve uyum içindeyiz.
Ne güzel.
Bu da bizim için çok güzel bir şey.
Birçok ilden insan var.
Evet, her kesimden var, her kesimden.
Evet. Havaalanının size etkisi, o işte ora mahalleyi büyütmesi.
Havalanıyla hiç alakası yok. Deri sanayi bölgesinin gelmesi, e tabii ondan sonra daha çok arttı tabii.
Yok yani şey olarak nüfus, nüfusun artması noktasında onun etkisi çok oldu.
Evet, evet, evet.
Bazen diyoruz öyle gözünde kalsaydı iyi olurdu ama bu da engelleyemediğimiz bir durum oldu tabii.
Tabii, tabii. İyi ki de gelmişler. Özellikle Alevi kesimi çok iyi insanlar.
Çok.
E, çok uyum içindeyiz.
Çok değerliler, çok kıymetliler.
Artık kız almaya ver, almaya vermeye başladık.
Evet.
Evlilikler olmaya başladı.
Çok kıymetli.
Yani çok güzel şeyler, evet.
Doğru. Biz de e, bütün Aydınlı mahalle sakinlerine selamlarımızı iletelim. Değerli başkanımız orada çok kıymetli ve güzel bir derneğin başkanı.
Teşekkür ederim.
Bizler tabii e, bugün konuk aldık. Başkanımıza çok daha fazla böyle program dediğim gibi e, faaliyetlerini de yansıtan bir program düşünüyoruz. Sayın değerli başkanıma bir unuttuğumuz bir şey var mı acaba? Onu bir sorayım tekrar son iki cümleniz.
Manavların siyasetle olan bağlarını sormadınız mesela. Manav, yani evet, manavlar aslında siyaseti pek sevmezler.
Evet, eksik bıraktığımız bir şey olmasın bize.
Aman pek suya sabuna da dokunmak istemezler daha doğrusu.
Dengede.
Evet, dengede. Genellikle bu zamana kadar hep uzak kalmaya çalıştılar ama son senelerde biraz bir şeyler var, kıpırdanmalar var.
Evet. Var mı var.
Bir şeyler istiyorlar ama ama onda da geç kaldık maalesef.
Siyasette toplumda işte o da birbiriyle zincir şeklinde entegre, işte diyoruz ya belediye başkanımız ya da işte e, talepler oluyor. O talepleri karşılayacak olan orası oluyor.
Evet.
Otomatikman kopamıyorsun ama dengeyi de kurarak.
Kopulmuyor tabii, muhakkak ne kadar da uzakta kalsan yine içindesin.
Evet.
Evet.
Değerli başkanım, bizim unuttuğumuz bir şey olursa affola.
Ee, yok.
E, ama tabii biz dediğim gibi artık programımız her zaman açık size.
E,
Bizler de muhtarlar olarak geleceğiz, derneği ziyaret edeceğiz.
her zaman bekliyorum.
Tabii biraz böyle e, tabii tabii mutlaka, evet mutlaka e, haber edeceğim.
Haberli gelin yalnız ona göre tabii, evet.
Evet, bugün konuğumuz başkanımız, değerli başkanımız Marmara Bölgesi Manav Türkleri Dernekleri Federasyonu'nun kıymetli başkanı Ergin Şirin'di. Tuzla Aydınlı Mahallesi'nde Lokal ve Sosyal Yardımlaşma Derneğimiz de orada merkezi. Bizler tabii değerli konuklarımızı almaya devam edeceğiz. Tekrar ayağınıza sağlık. Kırmadınız bizi.
Çok teşekkür ederim ben de.
Konuk olduğunuz konu. Ben de muhtarlığıma bekliyorum inşallah. Bir kahve içelim, sohbet edelim.
İnşallah keyifli bir keyifli bir sohbetti.
Ee,
E, başta Sertan Bey'e ben de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Tuzla T V'nin sahibi Hakkı Bey'e ve bütün tüm çalışanlara saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.
çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim.
Evet, Tuzla T V izleyicilerine tekrar başka bir programda görüşmek dileğiyle sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.